Esnafın kredi kartı ya da çeklerini ödemediği için bankaların kara listesine girerek sicillerinin bozulduğu ve kredi alamadığını dile getiren Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birlik Başkanı Bahamettin Öztürk, kanunda öngörüldüğü şekilde borçlarını ödeyen veya borçlarını yeniden yapılandıran meslek mensuplarımızın bankalar nezdindeki sicil kayıtları kanuna rağmen silinmediği gibi yeni kredi başvuru talepleri de kötü sicil gerekçe gösterilerek reddediliyor. Özellikle özel bankaların kredi konusunda esnafımıza yardımcı olması gerekiyor diyen Öztürk şunları dile getirdi.
Daha önce 2003 ve 2009 yıllarında iki tane ayrı ayrı kararnamelerle hükümet tarafından bu sicil afları çıktı. Merkez Bankası ve devlet bankaları bunu uyguladı ama özel bankalar maalesef daha bildiğinden şaşmıyorlar. Daha önce esnafımıza tek tek esnafımızın dükkanlarını, mağazalarını, bakkallarını gezen diğer özel bankanın müdürleri size kredi vereyim, çek vereyim, işte senet geçerli olsun diyen bankalar bir gün esnafımız sabahleyin krediye vardığında ayağından başlıyorlar. Süzmeye tepesine kadar diyor ki işte senin sicil af şeyin var zamanında 2003 yılında, 2004 yılında işte bir çekin dönmüş, bir karttan bir şey olmuş ve devlet Merkez Bankası kaldırmasına rağmen bunlar orada görüyorlar, vermek istemiyorlar, esnafa zorluk çıkar diyorlar. Daha önce kredi vermek için, çek vermek için inan esnafın kapısında bekleyen müdürler bir gün sabahleyin esnaf sanki kredi istediğinde ertesi gün ölecekmiş gibi muamele yapıyorlar. Bunların yapmamaları lazım. Devlet, hükümet bu sicil aflarını çıkarttı. Bunu derhal uygulamaları lazım. Sayın Genel Başkanımız ve Yönetim Kurulu bu iş için büyük çabalar gösterdiler ama özel bankalar daha esnafa eziyet ediyorlar. Bu eziyetin edilmemesi lazım. Esnafın çekinin senedinin geçerli olması lazım. 2013 yılında inşallah bunların hiçbiri olmaz. Esnafımız huzur içinde ve işine gücüne bakarlar. Senedi, çeki geçerli sayılır ve çünkü 2003 ile 2009 yılında sicil affı çıktı ama bunu uygulamak istemiyorlar. İşlerine geldiği gibi davranıyorlar. Bunu lütfen yani esnafa özel bankalarda yardımcı olsun ve ben Kırşehir'i baz alıyorum. Kırşehir'in de bununla emin olsunlar ki bir sürü bankalar geliyor buraya işte. Hiçbir esnafta, hiçbir Kırşehirli'de, hiçbir bankanın, hiçbir kimsenin alacağı olmaz. Onun için esnafımıza biraz daha saygılı, biraz daha dürüst ve elinden geldiği kadar çeklerinin ve senetlerin geçerli olması için yardımcı olmalarının gerektiğine inanıyorum ve 2013 yılında 2000 geri 12 diğer yılları, geçmiş yılları geriye ataraktan 2013 yılında iyi bir esnaf başlangıç yapmak istiyor. Bu da teşkilatım adına bütün banka müdürlerine ve devlet bürokratlarına bunu duyurmak istiyorum.